Bir ülke düşünün ki yönetenleri öğrencilerin Türk'üm, doğruyum diye başlayan andımızı söylemelerinden korksunlar. Bir ülke düşünün ki iktidar sahipleri gençlerin ne mutlu Türk'üm diyerek gururla haykırmasından rahatsız olsunlar. Bir ülke düşünün ki özbenlikleri erozyona uğramış yetkilileri vatandaşın varlığın Türk varlığına armağan olsun demesinden adeta ödleri kopuyor. Bir ülke düşünün ki milletin birliğini, bütünlüğünü temsil etmesi gereken en yetkili ağız çıksın milli değerlerimizin örselenmesine bizzat çanak tutup ön ayak olsun. Hatta açık açık ayaklarının altına alıp çiğnediğini söylesin. Değerli Kırıkkaleli hemşehrilerimiz, ant anayasal bir haktır. Bu iktidar ülkeyi sosyal ve ekonomik olarak iflas ettirdiği gibi, iflas ettirdiği yetmezmiş gibi sözünü ettiğimiz o yanlışlıklara adeta tüy diken bir aymazla daha ne yazık ki andımızı yasaklayarak imza atmıştır. Tam seksen yıldır okunan andımızı sekiz Ekim iki bin on üç tarihinde işte güya yerli ve milli iktidar yasakladı. Şimdi biz soruyoruz. Türk'üm, doğruyum demenin neresi sizi rahatsız ediyor? Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak gibi bu halkın, bu halkı millet yapan hasletlerin neresine itirazınız var? Yurdumu, milletimi özümden çok sevmek suç mu? Varlığın Türk varlığına armağan olsun denilmesinin ne gibi bir mahsuru var? Bizler ne mutlu Türk'üm diyene diye haykıran yüreklere duyduğunuz kinin ve nefretin farkındayız. Evet, andımızı bu milletin ruhundan silemeyeceksiniz. Biz ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürüyeceğimize and içerim denilmesinden rahatsız olduğunuzu, hatta buna tahammül edemediğinizi de çok iyi biliyoruz.
Tüm bunlara rağmen tıpkı yedi yaşındayken yağmurun altında, karın altında hiç yüksünmeden bütün gönül seferberliğiyle o çocuk kalbimizle, o temiz yüreğimizle okuduğumuz gibi andımızı bir kez daha okuyacağız. Buraya gelip andımıza eşlik etme yürekliliğini ve hassasiyetini gösteren tüm Kırıkkaleli hemşehrilerimize teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Ant içerim. Ant içerim. Varım. Varım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. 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 Ne mutlu Türk'üm diyene.